Sıradaki konuğumuz bin dokuz yüz altmış beş doğumlu, Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunu, çeşitli sivil toplum kuruluşlarında yöneticilik yaptı ve Yeni Mesaj gazetemizin halen Yalova temsilciliğini yürütmekte Yüksel Durak. Buyurun.
Çok kıymetli Genel Başkanım Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey ve kıymetli dava arkadaşlarımız, programa hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yolsuzlukla, rüşvetle, bin bir türlü oyunlarla beraber yorulmuş bir millet tablosuyla karşı karşıyayız. Siyasetten bahsetmenin insanların adeta gına geldiği, reddettiği bir dönemi yaşıyoruz. Çünkü insanımız siyasetten de bıktırıldı. Hangi kapıya sarıldıysa tuttuğu kapıların kolu eline geldi. Burada bizim zorluğumuz bu kadar yanlışın ve curcunanın içerisinde doğruyu anlatmak gibi bir vazifemiz var. Profesör Doktor Haydar Baş'ın siyaseti doğruları insanımıza gösterme siyasetidir. Profesör Doktor Haydar Baş'ın siyaseti çözümde tıkanmış milletin önünü açma siyasetidir. Profesör Doktor Haydar Baş'ın siyaseti aç kalmış, yoksullukla uğraşan, bin bir türlü güçlüğün içerisinde, borç badağının içerisinde bocalayan siyasilerin ağzına bakır, acaba borçlarımıza af gelecek mi diye çaresizlik içinde bekleyen bir milletin önünü, dünya insanlığının önünü açma siyasetidir. Profesör Haydar Baş'ın siyaseti batılı batıl gösterip hakkı da hak olarak takdim etme siyasetidir. Bu siyaset, bu siyaset insan olan, Müslüman Türk olan herkesin yapması gereken bir siyasettir. O bakımdan bu milleti yediden yetmişe kuşatarak, kucaklayarak yerel seçimlerde Bağımsız Türkiye Partisi'ni iktidar edecek kadro bu milletin önüne çıkmıştır. Hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Sağ olun, var olun.
Yüksel Bey'e çok teşekkürler.